O dostum peynir.
Hadi herkes en sevdiği kanalı söylesin. Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum. At kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur.
Sınava girerken, çıktıktan sonra.
Bu geri zekalı iki saattir beni yürütüyor. Bakırköy'deyiz, yolu biliyorum deyip deyip duruyor. İki saattir yürüyoruz ya. Biliyorum oğlum. Lan bana gelmişiz ama.
Bayan, hanımefendi ne güzel söylemiş Neşet Ertaş. Kadınlar insandır, bizler insanoğluyuz. Karı! Değerli arkadaşım, bu hiç hoş bir hitap şekli değil. Lütfen biraz daha nazik olarak söyler misin? Nazik.
Anne, yemekte ne var?
Bamya yaptım oğlum.
Merhaba, ben bu PlayStation'ı beş liraya alabilir miyim?
Hayır bayım, fiyatı on beş bin lira, yani fiyatın tamamını ödemelisiniz.
Şşş, ben pazarlıkta çok iyiyimdir, beni izle. Bence beş lira.
At attır uçamaz. Ana.
My little pony, sevgilim pony, my little
Vurun pezevengi.
Alo efendim, yardımın lazım, gelir misin? Hayır gelemem, şu an giysi alıyorum. Ama hızlı ol ve gel buraya. Ama onları bulamıyorum. Nasıl onları bulamıyorum? Bayağı bulamıyorum, burada sadece çorba var. Nasıl sadece çorba var? Bildiğin sadece çorba var. O zaman çorba reyonuna çıksana. Tamam be, bana bağırmana gerek yok. Burada daha fazla çorba var. Nasıl daha fazla çorba var? Burada sadece çorba var. O zaman diğer bölüme geç. Burada hala çorba var. Şu an neredesin? Çorbadayım. Ne demek ben çorbadayım? Çorbadayım diyorum. Hangi mağazadasın şu an? Çorba dükkanındayım. Neden çorba dükkanından kıyafet alıyorsun lan? Sana ne?
Arkadaşlar sessiz, yoklama alacağım. Berk. Burada. Oğulcan. Burada. Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam. Herhangi iki kişi el ele tutuşunca püh gençlik bitmiş diyen teyze. Bir şeyi popüler olmadan önce sevenler.
En çok formülayı ben Ne demek?
Ben izledim ya en çok. Bokunu çıkaranlar.
<laughs>
Squid Game. Kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler.
İlk sıraya boğaz işini yazacaksın.
Boğaz ama istemiyor olabilir.
Karışma lan bana.
Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız. Kolay gelsine cevap vermeyen esnaf. Tişört işine girenler.
Bir biz kalmıştık.
Sürekli Amerika'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini kıyaslayıp canımızı sıkanlar.
Bir saat pompacıda çalıştım, dört tane iPhone aldım.
TikTok dilencileri.
Abi, abi, abi en iyi bire girelim.
Abi, Evet, son olarak yedi yirmi dört sosyal medyada vakit geçiren bağımlılar.
en iyi bire girelim.
Burada.
Bunu mu arıyorsun Rain?
Ne işin var senin burada?
İnsan misafirine böyle mi davranır dostum?
Ne istiyorsun lan?
Bir çay fena olmaz he.
Allah kahretsin.
Bunu mu arıyorsun Rain?
O ne lan?
E çay yapmayacağım. Bunu mu arıyorsun Rain?
Nasıl aldın lan onu?
Bahane uydur ve hemen kapat telefonu.
Önemli bir şey yok. Şarjım bitiyor, kapatmam lazım.
Bunu mu arıyorsun Rain?
O ne lan?
Oğlum şarjım bitiyor demedim mi?
Bahane uydur demedim oğlum, salak, kapatıyorum işte.
Pardon. Ne istiyorsun? Paraları istiyorum.
Parayı istiyorsan beni değil önce patronumu öldürmen gerekiyor.
Ara patronunu o zaman.
Çocuk oyuncağı değil bu.
Bunu mu arıyorsun Rain?
O ne?
Sürpriz yumurta, içinden çocuk oyuncağı çıkıyor.
Vallahi mı? Ara lan çabuk.
Bunu mu arıyorsun Rain?
Nasıl lan?
Patronunu öldürdüm.
Ne?
Uzatma da paraları ver bana.
Lanet olsun, tamam.
Bunu mu arıyorsun Rain?
Al gerizekalı. Bu ne?
Para çantası.
Ulan madem sen de niye bana soruyorsun?
Boş çanta salak, doldur diye verdim.
Ha.
Bunu mu arıyorsun Rain?
Evet, sen anlama.
Salak doldur.